Buna göre çinicilik ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Çinicilik, motif çizme ve tasarım yapma yeteneği olan kişilerin seçebileceği bir meslektir. Dikkatli, sabırlı ve tarihi eserlerle ilgili olmak mesleğin gerektirdiği diğer özelliklerdir. Çini, toprağın pişirilmeden önce şekil verilip kap, kacak, tabak, vazo, sürahi gibi eşyalar üretilmesine dayalı geleneksel bir el sanatıdır. Çini sanatı mimariye bağlı olarak da gelişme göstermiştir. Günümüzde bazı üniversitelerin güzel sanatlar fakültelerinde seramik, cam ve çinicilik bölümleri bulunmaktadır. Bu bölümden mezun olanlar çini ve seramik ürünler üreten atölye ve fabrikalarda çalışabilirler. Mezunların kendi atölyelerini kurup çalışma imkanları da bulunmaktadır. Bakalım çinicilikle ilgili hangilerine ulaşabileceğiz? Günümüzde çok yaygın olarak yapılan bir meslektir. Arkadaşlar bununla ilgili yukarıdaki paragrafta anlatılanlarda hiçbir bilgi vermemiştir. Yani günümüzde yaygın mı ya da hiç mi yapılmıyor, bununla ilgili bilgi vermediği için birinci öncül yanlıştır. El emeğinin daha çok ön plana çıktığı bir meslektir. Bakın özellikle el emeği olduğundan zaten bahsetti. Motif çizme ve tasarım yapma dedi. Bu da zaten el emeğinin ön plana çıktığı bir meslek olduğunu bizlere gösterir. Yani ikinci bilgimiz doğrudur. Ekonomik getirisi çok fazla olan bir meslektir. Yani çinicilik yaparsanız çok zengin olursunuz gibi bir şey. Yukarıda söyledi mi? Hayır. Söylemedi, o yüzden üçüncü bilgi yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı yalnız 2'nin olduğu A şıkkıdır. Meslek tercihinde bulunurken ileride iş imkanı olan mesleği seçmek önemlidir. İş imkanı olmayan bir meslek, ilgi, yetenek ve değerlerine çok uygun olsa bile o mesleği hiç yapmamakla karşı karşıya kalabilirsiniz. Çünkü ilgi duyduğunuz meslek zamanla yok olmuş ya da yok olmaya yüz tutmuş olabilir. Bu nedenle tercihler dünyadaki gelişmelere bağlı olarak ortaya çıkan yeni mesleklere dönük olmalıdır. Buna göre mesleki tercihlerde bulunurken aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? İlgi ve yetenekler göz önünde bulundurulmalıdır. Kesinlikle ilgi ve yeteneğinizin olmadığı meslekler seçerseniz mutlu olamazsınız. Bu yüzden mesleki tercihlerinizde ilgi ve yeteneklerinizi göz önünde bulundurmak zorundasınız. İş imkanı olan meslekler tercih edilmelidir. Yukarıda zaten bununla ilgili bir durumdan bahsetti. Çalışabileceğiniz iş imkanı olan meslekleri seçmelisiniz dedi. Bu yüzden B şıkkına da ulaşabiliriz. Yüksek gelir getiren mesleklere öncelik verilmelidir. Arkadaşlar meslek tercihinde bulunurken yüksek gelirden ziyade bu işte başarılı olabilir miyim, mutlu olabilir miyim, ilgi, istek ve yeteneğim nedir? Buna bakmak zorundasınız. O yüzden önceliği eğer yüksek gelire verirseniz mutsuz olma ihtimaliniz çok yüksektir. Yani yapılmaması gereken şey budur.
Yeni meslekler hakkında fikir sahibi olunmalı. İş imkanı var mı, yok mu? Meslekler nelerdir? Gelecekteki durumu nedir? Bunları araştırmak zorundasınız. Yani meslek seçiminde yeni meslekler hakkında da fikir sahibi olmak durumundasınız. D şıkkı da yapılacaklardan bir tanesi. Burada bize yapılmamalıdır soruyor. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Görselde verilen bilgilere bakılarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? E-ticaret hacmi geçen yıl %42 büyüdü diye bir haber var arkadaşlar. Bakın e-ticaret hacmini milyar lira cinsinden sağ tarafta görüyorsunuz. 2017'de 42 milyar lira, 2018'de 59.9 milyar lira. Yani çok hızlı büyümüş. E-ticaret sektörü %42 büyümüş 2018'de. 2014 ile 18 arasında ortalama yıllık büyüme %33. Burada özellikle tatil ve seyahat, sadece online perakende, çok kanallı perakendelerin oranları da bakın %22.9, 20.8 ve 10.7 olarak verilmiş. Burada toplam perakende pazarında online işlemlerin oranını %54 olarak bizlere vermiş. Baktığımızda Türkiye 5.3 oranında toplam perakendenin online'a katkısını görüyoruz. Gelişmiş ülkeler %11.1, gelişmekte olan ülkelere 5.9 denilmiş. Bakalım hangileri söylenebilir diyor. Gelişmiş ülkelerde e-ticaret daha çok kullanılır. Doğrudur. Bakın gelişmiş ülkelerde %11'miş. Burada diğerlerinden daha fazla. Demek ki 1'e ulaştık. Ülkemizde e-ticaret hacminin giderek arttığını da söyleyebiliriz. Bakın giderek arttığını nereden anlıyoruz? Şuradan %42'ymiş. 2017'de, 2018'de 59.9'a çıkmış. Yani ikinci öncülde doğru. E-ticaretin en çok tatil ve seyahat sektöründe tercih edildiği, bakın tatil ve seyahatin %22.9'da en fazla olduğunu burada görebilirsiniz. Üçüncü öncülü de buradan doğru saydığımızda sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.